Renkli şeker, renkli şeker neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Renkli jelibon, renkli jelibon neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Bu da benim.
Al o da senin.
Tamam, bu da benim.
Bu da vazgeçtim.
Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Turuncu dondurma, turuncu dondurma neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Mavi dondurma, mavi dondurma neredesin?
Here I am, here I am. How do you do blue?
Bu da benim. Kırmızı sakız, kırmızı sakız neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte geldim ben.
Mavi sakız, mavi sakız neredesin?
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Yeşil sakız, yeşil sakız neredesin?
Geldim ben, geldim ben.
Geldim ben, geldim ben.
İşte buradayım.
Hileci. Bir tane Magnum alayım bari. Bir tane de kornet alayım bari. Bir tane Magnum Toffee alayım bari. Bir tane de Volkan alayım bari. Ay canım çok çekti. Bir tane daha ay Maraş usulü alayım bari. Şimdi de kasaya gideyim bari.
Kaan.
Annem.
Bak sana dondurma aldım. Biri senin, biri benim. Seç bakalım. Hayır, kornet benim.
Bu. Hadi.
Tamam, diğerinin adını bilirsen vereceğim. Bunun adını
Fil, filigora.
bilemedin.
Filigora.
Hayır, bilemedin.
Filigora.
Bırak hadi dondurmamı. Aa.
Arkadaşlar hadi gelin bugün beraber dondurma seçelim. Buz parmak diyenler beğensin. Minecraft dondurması diyenler abone olsun. Ve Twister diyenler de yorum yapsın. Sayımızı bilelim. Ben hepsini istiyorum. Bu yorumları hepsini de yapacağım.
Kaan. Bak sana dondurma aldım. Hayır, o benim. Küçüklere küçük, büyüklere büyük dondurma. Bitirdin mi hemen dondurmanı? Aa, niye çabuk bitirdin böyle?
Ver onu da.
O benim dondurmam.
Ver.
Benim. Ver.
Ver dedim.
Gel buraya.
Al yani hırsla bitirdim.